Öğretim elemanları açısından 35 bin tane çocukları var görevlilerin.
Evet.
Bu çocuklarımızın barınma ve beslenme, ulaşımını hallettik. Sağlık sorunları nasıl hallediyoruz hocam? Hastalanabilirler bunlar.
Öğrencilerimize sürekli olarak biz medikososyal dairesinde biz öğrencilerimize ücretsiz sağlık hizmeti veriyoruz. Yani o konuda da herhangi bir sıkıntımız yok. Yine üniversitemiz Tıp Fakültesi Araştırma Hastanesi ve SKS'de öğrencilerimize sağlık hizmeti veriyoruz.
Evet, Medika Sosyal'de de hocam ufak tefek bir yığın sağlık problemi halledildiği gibi herhalde diş problemleri de hallediliyor.
Tabii. Diş polikliniğimiz var.
Diş.
Yine diğer sağlık hizmetlerinin yanında tabii diş polikliniğimizde hizmet veriyor. Hem öğrencilerimize hem personelimize sağlık hizmeti sunuyoruz.
Evet. Hocam bunun dışında öğrenciler, ben kampüs için söyleyeceğim. Şehirde olan bazı fakülte ve yüksek okullarda zaten şehirde sosyal ihtiyaçlarını veya değişik ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Ama görebildiğimiz, bildiğimiz kadarıyla üniversitede her fakültede bulunan kantinlerin dışında alışveriş merkezi gibi orada da sosyal tesislerin yemek yiyebilecekleri, çay içilebilecekleri bazı yerlerde yapıldı herhalde.
Kampüsümüzde yapıldı. Yemekhanenin alt katında kafe tarzında, ufak böyle fast food tarzında yerlerimiz de var. Ayrıca kantinlerimiz de yine bu konuda hizmeti veriyorlar. Yani o konularda herhangi bir sıkıntımız yok. Tabii şu andaki sıkıntı kampüste yaşayan öğrenci sayısı çok olmadığı için buraların işletmesi konusunda sıkıntılar ortaya çıkıyor. Kampüste hayat arttıkça buralardaki sosyal yaşam alanları da artacak.
Artacaktır. Bu yemekhanenin altında dediğiniz fast food veya çay, kafe gibi yerler tıp fakültesi hastanesine gelen vatandaşlar için de herhalde ideal olmuştur hocam.
Evet. Tabii onlar da buraları rahatlıkla kullanabiliyorlar tabii ki.
Evet. Evet hocam, tıp fakültesi dedik. Tıp fakültesi tabii biz iki kısımda hem tıp fakültesi hastanesi, araştırma ve uygulama hastanesi, bir de öğrencilerin okuduğu bölüm olarak değerlendiriyoruz.
Hı hı.
Gerçi halkımız genel anlamıyla tedavi oldukları uygulama ve araştırma hastanesi konusunda çok soruları var.
Evet.
Ama önce isterseniz öğrenci sayılarından başlayalım.
Evet.
Kaç sınıf okuyor, kaç öğrencimiz var tıp fakültesinde okuyan?
İsterseniz tıp fakültesinden geçmeden önce ben öğrencilerimizle ilgili olması dolayısıyla bir iki noktayı daha açıklamak istiyorum.
Buyurun, buyurun tabii. Tabii buyurun hocam.
Şimdi biz bu yıl Avrupa Komisyonu'na diploma eki etiketi için başvurmuştuk. Diplomalarımızın Avrupa Birliği ülkeleri tarafından tanınması için gerekli olan bir aşamaydı ve bu başvurumuz kabul edildi ve diploma eki etiketi ile ödüllendirilen 14 Türk Üniversitesi'nden biri olduk.
Böylece diplomalarımız Avrupa Birliği ülkeleri tarafından tanınır hale geldi. Biz bu yıl yine çok önemli bir adım attık. Öğrencilerimiz çift anadal mezunu olabilecekler. Yani çift diploma alabilecekler. Bunun yönergesini çıkardık. Nasıl uygulayacağımız konusunda arkadaşlarımız hazırlık yapıyorlar. Önümüzdeki yıl bunları da uygulamaya başlayacağız. Yine çok önemli bir sorun da bizim öğrencilerimizin otomasyondan kaynaklanan ve yönetmelikten kaynaklanan sorunları vardı. Bunları öncelikle göreve gelir gelmez bunları ele aldık ve şu anda sorunsuz olarak işleyen bir öğrenci işleri otomasyon programımız var. Artık kayıtlarımızı internet üzerinden online yapabiliyoruz. Hem üniversiteye kayıtları hem de ders kayıtlarını internet üzerinden öğrencilerimiz yapabiliyorlar.
Ders kayıtları.
Bunun yanında biz özellikle kaliteye de çok büyük önem veriyoruz. Bunun için de biz bütün dersliklerimizi ve laboratuvarlarımızı son derece modern cihazlarla donattık. Sıra, masa, sandalye gibi bütün ihtiyaçlarını karşıladık. Sınıflarımızı akıllı tahtalarla donattık. Atölyelerimizi bilgisayarlar ve modern eğitimin gerektirdiği bütün cihazlarla donattık. Şu anda herhangi bir eksiklik, büyük, çok önemli eksiklik kalmadı. Ufak tefek eksiklikleri de bu yıl içerisinde gidereceğiz.
Evet hocam, az önce elinizde gördüm, siz de ifade ettiniz.
Evet.
Avrupa ile denklik bizim Balıkesir Üniversitesi çok önemli.
Evet. Şimdi şöyle, evet, bu diploma
Bunu gösterebilirsek evet seyircilerimize. Biraz yukarı daha kaldı. Evet.
şöyle kaldırayım. Evet, bu diploma 2 etiketi ile ödüllendirildiğimizi gösteren bir yazı. Bunun için ayrıca yine geçen hafta bizi çağırdılar.
Evet.
Ayrıca bize diplomalarımızı da verdiler üniversite olarak. Başarımızdan dolayı bizi kutladılar. YÖK üyelerinin de bulunduğu bir toplantıda bu ödülleri bize verdiler.
Evet hocam, Avrupa'da geçerli olması Balıkesir Üniversitesi'nin verdiği diplomaların 14 üniversite dediniz Türkiye'de bu denkliği alan, Balıkesir için herhalde gurur verici bir şey diye düşünüyorum.
Evet, evet. Kesinlikle.
Halkımız da büyük ihtimal öyle düşünecektir.
Evet, evet.
Balıkesir Üniversitesi bizim baştan da söylediğimiz gibi hızla değişen, gelişen yüzü oluyor Balıkesir'in.
Evet.
Çift anadal mezunu da hocam çok önemli. İnşallah bu çalışmalar da en kısa zamanda tamamlanır.
Evet.
İki ana dalda birden diploma sahibi çalışan, isteyen öğrencilerimiz, başarılı öğrencilerimiz olur.
Evet. Olacaklar. Başarılı öğrencilerimize bu imkanı sunacağız. Evet.
Hocam o zaman ben tıp fakültesine anons ettim ama geçelim diye.
Hı hı. Evet.
Birinci bölümde süremiz çok kısa. Ondan önce size Veteriner Fakültesi yeni açıldı.
Peki. Evet. Evet.
Biraz bize Veteriner Fakültesinden bahseder misiniz?
Tabii.
Eğitim öğretim nerede devam ediyor?
Evet.
Ne kadar sınıf öğrenci var?
Hı hı. Şimdi Veteriner Fakültemiz 2008 yılında kuruldu. Ancak ben göreve geldiğim zaman geçen 2010 Kasım ayında sadece bir öğretim üyesi vardı. Biz bu bir yıllık süre içerisinde öğretim üyesi sayımızı dekanla birlikte 10'a çıkardık. Ve şu an biz 2011-2012 eğitim öğretim yılında 21 öğrenci aldık ve eğitim öğretime başladık. Şu anda Hindi çiftliği olarak bilinen, Bigadiç yolu üzerinde Hindi çiftliği olarak bilinen yeri biz fakülte haline getirdik. Burada hem dershanelerimiz hem oradaki eski çiftlik binalarını hayvan yetiştirme için gerekli donanımlarla donattık ve burasını bir veteriner fakültesi haline dönüştürdük. Şimdi bir yandan da tabii bu fakültenin eğitim öğretimle ilgili eksiklerini hızla tamamlamaya çalışıyoruz. Birinci sınıfta henüz öğrencilerimiz birinci sınıfta olduğu için birinci sınıfta daha çok böyle temel dersleri alıyorlar.
Evet.
Biz bunlar için yine gerekli donanımları sağladık bu yıl için. Önümüzdeki yıllarda, diğer yıllarda gerekli olacak olan donanımların da hazırlıklarını yapıyoruz. Arkadaşlar çalışıyorlar. Bize ihtiyaçlar bildirildikçe biz bunları karşılıyoruz. Yani şu anda 10 öğretim üyesi 21 öğrencisiyle eğitim öğretim hayatına başladı. Önümüzdeki yıl muhtemelen sayıyı biraz daha artıracağız. Bu sayı muhtemelen önümüzdeki yıl 30 öğrenci daha alacağız ve bu şekilde veteriner fakültemizi hayata geçirmiş olduk.
Bu sene birinci sınıflar 2'ye geçecek. Önümüzdeki sene birinci sınıfa öğrenci alınacak.
Evet.
Hocam bu hindicilik üretme istasyonu Bigadiç yolunda kampüsten ileride.
Evet.
Tarım Bakanlığı'ndan mı aldı üniversite? Bu yer herhalde Tarım İl Müdürlüğü'ne bağlıydı diye
Tam şeyi bilmiyorum ama biz kiraladık burasını.
kiralandı.
Sanıyorum Orman Müdürlüğü'nden de olabilir. Tam bilmiyorum ama burası bize kiralık olarak verildi ve burada biz artık ihtiyacımız olduğu sürece devam edeceğiz.
Evet, evet.
Biraz sonra yine yatırımlarla ilgili olarak bilgi verirken zikredeceğim. Yeni fakülte binamıza da başladık tabii.
Evet, tıp fakültesinin kendi binası da, veteriner fakültesinin de kendi binasında inşaatları devam ediyor.
Veteriner Fakültesinde yine.
Bu bittiği zaman kampüse toplanacak burası da.
Evet.
Hocam veteriner fakültesi üniversitenin kuruluşundan beri halkın istediği en çok iki fakülteden biriydi. Balıkesir'in herhalde ekonomik faaliyetlerine uygun olarak halkımız genelde çok eski tarihlerden beri Veteriner ve Ziraat Fakültesi derdi hep. Balıkesir tarım ve hayvancılığa dayalı olduğu için veteriner fakültesi ile hayvancılık hakikaten ciddi rakamları tutuyor.
Evet. Evet.
Bu tamamlanmış olacak. İnşallah Balıkesir'e hayvancılıkla uğraşan kesimimize de hayırlısıyla faydaları olur.
Evet, inşallah. Ben bu noktada <clears throat> Bir açıklama daha yapayım.
Buyurun.
Biz gıda mühendisliği bölümü açma hazırlıklarını da yapıyoruz şu anda. Yani ben Balıkesir'in veterinerin yanında gıda mühendisliği bölümüne daha çok ihtiyacı olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Bununla ilgili bizim 2 yıllık meslek yüksek okullarımın gıda bölümleri var ama bunu biz yeterli görmüyoruz. Gıda mühendisliği bölümüyle ilgili de hazırlıklarımızı yapıyoruz.
Bu müjdeyi de o zaman şimdiden vermiş olduk Balıkesirlere.
Evet. Evet.
Gıda mühendisliği de açılacak güzel bir gelişme hocam. Hocam arkadaşlar işaret ediyor. Müsaade ederseniz reklam vakti geldi. Kısa bir ara verelim.
Evet, tabii.
Evet sevgili seyirciler, kısa bir aramız var. Kısa bir reklam arasından sonra Rektör hocamız Profesör Doktor Mahir Alkan'la sohbetimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın.